Basın, basın mensupları hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Kamuoyuna sesimiz olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben bugün Siverek'te e, başkanımızın da anlattığı gibi şaibeli bir seçim yürütüldüğünü iddia ediyorum. Biz günlerdir sokaklarda sesimizi duyurmaya çalıştık. İtirazımızı İl Seçim Kurulu'nda red olur olmaz İl Seçim Kurulu'na müracaat, ilçe seçim kurulunda red olur olmaz İl Seçim Kurulu'na müracaat ettik. İl Seçim Kurulu bazı itirazlarımızı reddetti ama kamuoyunda infial yaratan video ile ilgili seçimlere şaibe karıştığı gerekçesiyle talebimizi kabul etti ve seçimlerin yenilenmesine karar verdi. Yüksek Seçim Kurulu hemen ertesi gün toplanarak İl Seçim Kurulu'nun seçim yenileme kararını kaldırdı. Bu hukuksuzluğun peşini bırakmamak adına seçmenlerimizin iradesine sahip çıkmak için Ankara'ya geldik. Bu durumun önemle altını çizmek isterim ki AK Parti'nin itirazları yetkisiz yapılmıştır. Yetkisi olmayan şahıslar tarafından ilçe seçim kuruluna itiraz edilmiş ve sandık sonuç tutanağı ile birleştirme tutanağı birbirini doğrulamasına rağmen sandıklar AK Parti'nin yetkisiz temsilcilerinin itirazı sonucu üç sandıkta sayım üç kez yapılmış olup AK Parti'nin üç sandıkta da oyu artırılmıştır. Yeniden Refah Partisi'nin oyu ise üç sandıkta azaltılmıştır. Açılan sandıklarda tutanaklarda olmayan on sekiz buruşturulmuş oy pusulası çıkmıştır. Bunun nedenini sorguladığımızda maalesef bir cevap alamamaktayız. Sonuç olarak Karabahçe Mahallesi'nde yer alan bin üç yüz altmış dokuz, bin üç yüz yetmiş ve bin üç yüz yetmiş bir nolu sandıklara AK Parti tarafından her yönüyle şaibeli bir itiraz gerçekleştirmekte ve bu sandıklar sonucunda AK Parti'ye kazandırılmak istenmektedir. Bu konudaki çarpıklıkları şöyle iddia ediyorum. Sayım döküm işlemleri yapılırken herhangi bir itirazın olmadığı bu sandıklara ilçe seçim kurulunda yapılan bu itiraz, itiraza yetkili kişilerce yapılmamasına rağmen kabul görülmüştür. Gerek ıslak imzalı tutanaklarda gerekse de ilçe seçim kurulunun birleştirme tutanakları birbirini doğrulamasına rağmen iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun yüz on ikinci maddesine aykırı olarak zapt altına alınan oy sayıları yeniden Refah Partisi'nin aleyhine değiştirilmiştir. İlgili sandıklarda sırayla on bir, on dört ve dokuz olan AK Parti oyları otuz dört, kırk üç ve kırk bire yükselirken yeniden Refah Partisi'nin oyları aynı oranda düşürülmüştür. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığı oylarında gerekse de belediye meclis oylarında herhangi bir değişiklik olmadan sadece Siverek Belediye Başkanlığı için kullanılan oyların değişmesi hayatın olağan akışına terstir.
Oy torbalarının muhafaza edildiği yere farklı kişilerin olması, torbalarda çıkan buruşuk oy pusulaları ve her üç sandıkta da ıslak imzalı tutanaklara muhalif sonuçların çıkması, oy torbalarında sonradan bir değişiklik yapılması ihtimalini ayan beyan ortaya koymaktadır. Ayrıca kısıtlı seçmenlerin oy kullandığını tespit ettik. Bu durum tek başına seçim yenileme sebebidir. Biz bu hukuksuzluğun bitmesi için bugün Yüksek Seçim Kurulu'na başvurduk. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'nun Sayın Yüce Heyetine bu usulsüzlüklerle ilgili güveniyoruz. Gereğinin yapılmasını arz ediyoruz. Biz Siverek halkının iradesinin takipçisiyiz. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde biz bu hukuksuzluğun her türlü takipçisi olacağız. Her türlü gerekeni yapmakla mükellef olacağız.